Sevgili Fiat severler, Fiatextra nokta com'dan Hakan ben. Şimdi size yeni bir ürünümüzü takdim etmek istiyorum. Ee, bu ürünümüzde aracımız e, Urban olduğu için hız sabitleme tuşları orijinal arkadaşlar. Ee, bende hız limitleme de mevcut ama olmayanlar için bunu görmeyin. Ee, şimdi pedal box, yani pedal tepkime cihazı. Buradan orijinal tuşlardan artıya basıyorum arkadaşlar. Bakın, artıya bastım. Car moduna geçti. Artıya bir daha bastım. Gördüğünüz gibi Eco Mod, Eco Plus Mod, City, City Plus Mod, Sport ve Sport Plus Mod. Yani orijinal tuşlardan pedal box. Gördüğünüz gibi değiştiriyorum arkadaşlar tüm modlarını. Şu an off mod açıyorum. Ee, yine hiç e, limit özelliği olmayan, tuş takımında limiti bulunmayan araçlar için limitleme özelliği arkadaşlar. Bakın, cancel tuşuna bir defa bastım. Limit açıldı. Gördüğünüz gibi artı tuşuyla limiti istediğim yere kırk beş, elli, elli beş, altmış gördüğünüz gibi alabiliyorum. Yine cancel tuşuyla iptal edebiliyorum. Şimdi ben limiti açıyorum gördüğünüz gibi. Limitteyken herhangi bir şekilde e, cruise'ü açarsam ekranda göreceksiniz şimdi cruise işaretini. Cruise kontrolü açıldı. Açılır açılmaz limitten çıkıp pedal key pozisyonuna geçiyor. Şu an hız sabitlemeye hizmet ettiği için gördüğünüz gibi hiçbir değişiklik yapamıyorum. Ama hız sabitleyiciyi kapattığım zaman gördüğünüz gibi cruise kontrol kapatıldı, devre dışı yazdı. Şimdi istediğim gibi Sport City gezebiliyorum. Cancel tuşuyla yine gördüğünüz gibi hız limitlemeye geçebiliyorum. Çok kullanışlı oldu. Bu yurt dışından gelen bir teklifti. Bu modelimizi çok beğendikleri için E, böyle bir istekte bulundu oradaki arkadaşlar. Özellikle limitleme özelliği olmayan araçlar için pedal key ve limitleme özelliğini aktif etmek için tasarlandı. Gördüğünüz gibi cancel'a basıyorum. Sistemim devre dışı kalıyor. Bir daha bastığımda limitlemeye geçiyor. Limitleme çalışıyorken herhangi bir şekilde cruise'u açarsam gördüğünüz gibi cruise kontrol devreye girdiği anda pedal box pozisyonuna düşüyor. Güzel, kullanışlı bir e, sistem oldu. Hayırlı uğurlu olsun tüm Fiat severlere. Fiatextra nokta com'u takip etmeye devam edin arkadaşlar.